Evet, kolay gelsin. <coughs> Özür dilerim. Beğenme işaretini unutmuyoruz. Hemen basalım basalım hemen ki sonradan aklımızdan çıkıyor falan. Önce bir beğenelim. Sonra da bir yorum yapalım. Günaydın diye bile yorum yaparsanız sevinirim. Ben de günaydın diye size cevap veririm. Veya hayırlı Ramazanlar derseniz Ramazanınız hayırlı olsun diye benden de cevap bulacaksınız. Bununla da ilgili video çekebilirim isterseniz. Ee, şimdi bugün ne konuşalım? <clears throat> Makinelerimiz ne olmalı? Makinemizi nereden almalıyız? Nereden almalıyız dersek tabii ki bizden almalısınız. Kurutma dünyasından başka adres göstermeyeceğim ama karar sizin. Ama makinelerinizin temel özellikleri neler olmalı? Ee, her şeyden önce freezedried makinelerden lütfen şimdilik uzak durun. Birkaç sene daha e, uzak duralım. Ondan sonra bir ona yatırım yapalım. Önce freezedried makinenin parasını normal konvansiyonel makinelerimizden kazanalım. Çünkü e, kapasitenin otuzda biri olmaya başlıyor neredeyse. Yani her şeyden önce fiyat on katına çıkıyor, kapasite üçte birine düşüyor. Aynı e, makine için, aynı büyüklükteki bir makine için. O yüzden biz paşa paşa konvansiyonel makinalarımızdan devam edelim. Ha, paranız varsa, bugün bir Ali Koç'sanız atıyorum, tabii ki bir, e, bir elli milyon dolar falan koyup mükemmel bir freezedried tesisi kurarsanız ben seve seve o işte görev almaya hazırım. Ama böyle bir para ayırmayacaksanız hayalde görmeyelim, olur mu? Şimdi makine alırken nelere dikkat edeceğiz? Burada önemli olan sizin yönlendirmenizdir. Sizin vereceğiniz cevaplardır. Sizin paranızdır. Sizin kapasitenizdir. Ne kadar çalışacağınızdır. Şimdi her şeyden önce makinalarımızın büyüklükleri standart değil. Makinalarımızın özellikleri de standart değil. Yani bir manuel kontrollü makine var. Otomatik kontrollü makine var. Uzaktan erişimli makine var. Hibrit makine var. Ee, var da var yani. Ee, bu nedenle önemli olan nasıl bir yatırım düşündüğünüz. Burada tabii sorulardan bir tanesi şu. Müşteriniz kim olacak?
Şimdi e, şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ben diyor Avrupa'ya satacağım, Avrupa standartlarında bir tesis istiyorum. Tamam, güzel, seve seve, çok da hoşumuza gider Avrupa standartlarında bir tesis için. Biz çalışırız. E, projelerinizin çiziminde de yardımcı oluruz falan. Sonra bir bakıyorsunuz merdiven altına kaymaya başlıyoruz. Niye? E, ya adamın hani bütçesi belli yani. Dolayısıyla biraz önce kendinizi gerçekçi olun. Yani e, bunu söylemekten genelde çekiniyorlar. Bütçeniz ne kadar, bu işe ne kadar para ayıracaksınız? Bir onunla girin de işin içerisinde. Biz de sizi Avrupa standardında mı yapacaksınız? Türkiye standardında mı yapacaksınız? Türkiye standardında merdiven altı mı yapacaksınız? Bakın nihayetinde hepsinden para kazanırsınız. Ama bu işe ne kadar heveslisiniz? Bu işe girmeyi ne kadar istiyorsunuz veya bu işe ne kadar bütçe ayırabiliyorsunuz, her şeyden önemlisi. Buna göre sizi makine parkı olarak biz yönlendiriyoruz. Yani eee, şöyle düşünün, çok sınırlı bütçeyle gidiyorsanız uzaktan erişimli falan bir makine almanıza gerek yok. Yani onun yerine belki bir büyüğünü veya bir tane otomatik doğrama makinesini koyarsınız, işçilikten kazanırsınız. Ee, ama ben hem otomatik kontrollü uzaktan erişimli makineyi alacak, hem de doğrama makinesini alacak, e, paketleme makinesini alacak sermayeye sahibim zaten diyorsanız eyvallah, o zaman onu alın. Şimdi Avrupa standardında bir tesis diyorsanız e, arayın, bunun giriş kısmı giriş sanitasyon ünitesine varıncaya kadar bildirelim. Şimdi bir tane Eine Basic gibi yüz yirmi kasalı, yüz yirmi tepsili bir makineyle başlayacaksanız ya o zaman bir yıkama ünitesine, basit bir yıkama ünitesi sizin işinizi görecek. Yıkama makinesine ihtiyacınız yok. Yani Eine Basic bugün otuz bin dolar, e, profesyonel bir yıkama makinesi on sekiz bin dolar. Yani gerek var mı? Bence gerek yok. Onun yerine başka alternatif söyleyeceğiz. Ama derseniz ki bana ben yedi tane Eine Basic'i dizeceğim. O zaman bir tane yıkama makinesi koyalım zaten. Yoksa baş edemezsiniz bunun işçiliğinde diyeceğiz. Biz söyleyeceğiz zaten. Seçme bandı. Eğer bir tane Eine Basic'iniz varsa seçme bandına ihtiyacınız yok. Yani bu da para. Hani ben yapayım para kazanayım değil. Yani iş yapacak, iş görecek tesis yapalım. Ee, yoksa sırf para kazanmak içinse söyleyin yapalım yani, hiç sıkıntı değil. Ama çalışacak bir tesis yapalım. O yüzden e, öncelikle siz bir bütçenizi ayarlayın. Bizim internette fiyatlarımız var zaten. Ha, bunlar üzerinden üç beş pazarlık yaparız. O dönemde E, belli bir indirim koymuş olabiliriz veya bir kampanya yapmış olup da işte şu an mevcut bir kampanyamız var. E, sınırlı sayıdaki makine için oluyor bunlar genelde. Bir şeyler yapabiliriz ama kafanızda e, internette fiyatlarımız olduğu için buna göre bir fiyat tespiti yapın. Şimdi öncelikle şunu e, söyleyeyim. Meyve yapacaksanız, meyve grubu çalışacaksanız yüz yirmi kasalı bir makine idealdir. iki yüz elli kasalı makine daha iyi olur tabii ama yüz yirmi veya iki yüz elli ile başlangıç noktasında başlayabilirsiniz. Sebzeye girecekseniz yüz yirmi size biraz küçük gelir. iki yüz elliden başlamanız lazım. Çünkü satışı çok fazla. iki yüz elli dört yüz elli gibi bir şeylerle başlamanız lazım. Hatta sebze çalışacaksanız varsa sermayeniz iki tane dört yüz elli koyun veya bir iki yüz elli bir dört yüz elli koyun. O şekilde başlayın. Ama e, bu tamamen bütçe, bulunduğunuz yer, yani makinenizin nerede olacağı. Yani şimdi Trabzon'a portakal kurutacağım diye makine koymak çok mantıklı değil. Trabzon'da ne kurutacaksın? İşte oranın e, karayemiş dediğimiz taflanı vardır. Kurut yok sat. İşte Trabzon hurması kurut yok sat. Yani veya işte oranın bir özel üzümü var. Siyah üzüm, kokulu üzüm e, diye bahsederiz biz. Onu kurut, onu sat. Veya oranın bir inciri var. Patlı, patlıcan inciri deriz. Çok özeldir. Kurut, onu sat. Ama e, Trabzon'da portakal kurutma, ha şey mandalina kurutabilirsiniz. Rize'den mandalina çok rahat gelir. Şimdi e, bunları göz önüne alarak lütfen makine parkınızı kur, kuracaksınız. Bize de bu konuda danışın. Deyin ki ben falan, ben önce onu soruyorum. Nerede tesisi kuracaksın? Bunu sormamın sebebi önce kafamda şunu oluşturmaya çalışıyorum. Bu tesiste neler kurutulabilir? Yani Türkiye'nin her yerinde hemen hemen e, makinemiz var, çalışıyor. Nasıl olduğunu da biliyor, biliyoruz. Bölgeye de artık yaşımız itibariyle biraz ihtiyarladık ya. E, Türkiye'de çok gezdik. E, nerede ne kurutabilirsiniz? Bunun da iyi kötü bilgisini bildiğimiz için soruyoruz. Nerede yapacaksın? Ve bu iş için sermayen ne olmalı gibi. Biz size şunu da söylüyoruz. Elinizdeki bütün parayı e, makine yatırımına da harcamayın. Çünkü mal alımı için de paranız lazım olacak. Hani bu uyarılarda da bulunacağız. Ama lütfen önce siz kafanızda bir oluşturun. Bu işi nerede yapacağım? Neler kurutacağım? Bölgenize bir bakın. Eğer siz bölgenizde ne olduğunu bilmiyorsanız biz size söyleyelim. Ama e, hani olmayacak şeyleri bölgenize yakıştırmayalım.
Dolayısıyla makineyi burada biz devreye girelim. Ne makinesi alalım? Evet, sebze grubu çalışacaksanız sebze için bir doğrama makinesi diyelim. Meyve yapacaksanız meyve için bir doğrama makinesi diyelim. Ee, ona göre bir paketleme makinesi diyelim. İşte bölgenizdeki ürün çeşitliliğine göre bir değirmen ve elek koyalım ya da hiç koymayalım. Yani bu tamamen size müşteri olarak kimi gördüğünüze bağlı olarak değişecek. Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Bize bu konuda katkı verin. Biz de elimizden geleni yapalım. Şu işareti görmeyi çok istiyorum. Teşekkür ederim.